Merhabalar. Bugün sizlerle Dyson Supersonic saç kurutma makinesinin kutu açılışını gerçekleştiriyor olacağız. Ee, bunu öncelikle nereden aldığımla başlayalım. Trendyol'dan aldım. Ancak Trendyol'dan alırken en çok dikkat ettiğim konu şuydu. Birincisi yorumlar, ikincisi de satıcısı. Satıcısı özellikle Dyson Türkiye olduğu için oradan almayı tercih ettim. Trendyol'u tercih etme sebebim de indirim kodum vardı. Onu kullanabilmek için de Trendyol'u seçtim. Kargoya verdiler. U P S kargoyla gönderildi. Bulunduğum lokasyona U P S kargonun belirli günlerde teslimatı olduğu için birkaç gün sürdü ama bir haftadan daha kısa bir sürede elime ulaştı cihaz. Açılışını gerçekleştirmedim. Ee, yaklaşık beş gündür elimde. Ee, ancak bugün açılışını gerçekleştirebiliyor, gerçekleştireceğiz. Ee, dediğim gibi satıcısı önemli. Dyson Türkiye'den almak önemli, garantisi açısından söylüyorum bunu. Ve diğer, e, uygulamalar, özellikle güvenli satış yöntemi olmayan uygulamaları kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yanlış ürün, dolandırıcılık vesaire falan seçenekleri çok oluyor. Çok uzun süre araştırdım ben bu cihazı almak için. Saçlarım dalgalı olduğu için bu cihazı almak istiyordum. Özellikle difüzör başlığı olduğu için. Bundan dolayı size de tavsiyem, iyi araştırın, doğru güvenilir yerden alın, mağdur olmayın. Sonuçta herkesin bütçesine uygun bir cihaz değil. Herkes bunu lüksü için aldığını düşünüyorum. Ki ben de, e, yıllardır, e, Megaturbo markasıyla geçen cihazı kullanıyorum. Ancak artık, e, bunu kullanmanın doğru vakti geldiğini düşündüğüm için bu cihazı tercih ettim. E, hemen açılışına geçelim. Bu şekilde bir kutuyla geldi. Şurada adres bilgileri olduğu için burayı özellikle kapattım. E, yırtmak istemediğim için. Burada ürünle ilgili bilgiler, e, yer alıyor. Bu şekilde başlayalım. Şimdi buralarını açtık. Sanırım bu şekilde içerisinde yine aynı büyüklükte bir kutu daha var. Düşürmeden açabilmeyi umuyorum. İnternette farklı kutularıyla görebilirsiniz. E, kutu daha önce daha yatay bir kutuda, e, tedarik ediliyormuş. Ancak şu anda bu şekilde, e, dikey bir kutuyla gönderiliyor. Şimdi şeffaf jelatini çıkartalım üzerinden.
Ee, Dyson'ı bildiğiniz gibi eski bir marka. Aynı zamanda ilk saç kurutma makineleriyle başlamadı bu sektöre, onu da biliyorsunuz. Daha önce duymuşsunuzdur mutlaka. Elektrikli süpürgeleri var. Yıllardır kullanıyorum. Dyson Animal Turbine elektrikli süpürgesini pembe gövdeli olandan e, ve çok memnunuz gerçekten evde iki tane kedi beslediğimiz için. E, eminim saç kurutma makinesinde iyi olacağını düşünüyorum. Her parçası için ayrıca ayrı patentler alınmış durumda. E, çok fazla güzel özelliği var. Saçı yakmaması vesaire falan bunların başında geliyor tabii ki de. Kutuyu da deneme yanılma yöntemiyle açmaya çalışıyorum. Şu şekilde açalım. Evet. Biraz açarken uğraştık ama açtık. Evet. Ee, gerçekten hafif. İlk kez ben realini görüyorum cihazın. Hafif bir cihaz. Fan ve güç ayarı mevcut. Açma kapama düğmesi. Şunu şöyle çıkartalım. Burada bir şey ayrı bir kutuda. Şunu da kısa şöyle çekersek çıktı. Evet, cihazımız bu şekilde. Burası tamamen boş. Fanı burada yer alıyor. Aynı zamanda mikro işlemci bulunuyor içerisinde. Saçın sıcaklığını, yanıp yanmama durumunu kontrol ediyor. Onun için e, saçınıza en az zarar verebilecek cihaz yani. Almayı düşünüyorsanız kesinlikle alın derim. Şu kutusunu çıkarttık. Burada hı. Bu kaymaz pet olarak geçiyor. Bunun içerisinin üzerine e, malzemelerini koyabiliyorsunuz. Difüzör başlık özellikle bunun için ben bu modelini seçtim. Diğer modelini seçmeme sebebim difüzör başlıkta kullanılmıyor. Özellikle Dyson'dan bilgi aldım. Yoksa diğer şekillendirici serisini alacaktım. Ancak onunla kesinlikle difüzör başlık kullanılmıyor. Ee, ve buraları da mıknatıslı. Gördüğünüz gibi hiç çaba sarf etmeden takabiliyorsunuz. Tabii gücünüze göre ayırmak mıknatısı <laughs> biraz zor olabilir. Bu şekilde. Sonrasında bir tane daha kutu var. Bunun içerisinde de üç tane daha başlık var. Ben şöyle göstereyim kutunun içerisini.
Şimdi ve burada da bir kullanım kılavuzu yer alıyor. Bakalım Türkçe içerik var mı içerisinde? Mutlaka vardır. Evet. Türkçe içerik de içerisinde yer alıyor. Bunlar da garanti belgeleri. Çeşitli belgeler çıktı içerisinden. Neyse. Şimdi bu başlıklar ne işe yarıyor? Açıkçası şunu tam emin değilim bununla nasıl kullanıldığını, ancak bu kalın olan kurutucu başlık olarak geçiyor. Bunlar da yine aynı şekilde mıknatıslı. Ama mıknatısını ayırmak <laughs> biraz zor oluyor çünkü çok sağlam tutuşu. Ee, diğer başlıkta fön başlığı. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir makine, hafif hava delikleri ve güzel kullanışlı bir cihaz. Kablosu da çok kısa değil. Tabii bir fön makinesi kadar uzun değil kablosu. Ee, bu biraz dezavantaj olabilir ancak yine de kısa değil. Şimdi hemen prize takıp çalıştıralım bir de. Bu kadar çalıştırıyor ve anında sıcak sıcak seviyeleri ve fan seviyesi. Şimdi fanını biraz düşürelim. üç kademe fan, üç kademede sıcaklık var. Ve e, bir diğer özelliği de şunu kapatıp da söyleyeyim. Bu başlıkları kesinlikle ısınmıyor. Ne kadar kullanırsanız kullanın. En güzel özelliği de bu olabilir. Çünkü normal saç kurutma makinesiyle saçınızı yaptığınızda, fön çektiğinizde ya da e, diğer ismiyle difüzör değil de biz Bigo diye biliyorduk eskiden. E, bununla kullandığınızda kesinlikle dokunamıyordum. Ben banyoda tezgahın üzerine bir kenara bırakıp ısın, soğuduktan sonra kaldırabiliyordum. Ancak şu, bunlar artık ısınmıyorlar kesinlikle. Bununla ilgili birçok patent çalışması vesaire yapılmış. Dyson'da en çok Ar Ge'ye e, önem veriliyor. Bunu duymuşsunuz. Zaten bu üründe yıllardır üzerinde çalışılıp tasarlanan bir ürün. İlk duyduğumda iki bin on bile değildi sanırım bu cihazı duydum ya da iki bin on iki zamanları da olabilir. O zamanlarda duymuştum ve alabileceğimi hayal etmiyordum ama şu anda, e, alıp kullanmayı deneyeceğiz bakalım. Umarım memnun kalırız. İleride, e, umarım nasıl, e, kullanım memnuniyeti vesaire falan gibi eğer sorunuz olursa onlarla ilgili de bir paylaşımda bulunurum. E, başka söylemek istediğim bir şey var mı? Yok. Dediğim gibi kesinlikle aldığınız satıcıya dikkat edin. En önemli tavsiyem bu olacaktır. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkürler.